Otobiyografi 1902'de doğdum. Doğduğum şehre dönmedim bir daha. Geriye dönmeyi sevmem. 3 yaşımda Halep'te paşa torunlu ettim. 19'umda Moskova'da komünist üniversite öğrenciliği. 49'umda yine Moskova'da SK Parti konukluğu. Ve 14'ümden beri şairlik ederim. Kim insan otların, Kimi insan balıkların çeşidini bilir. Ben ayrılıkların. Kimi insan ezbere sayar yıldızların adını. Ben hasretlerin. Hapislerde de yattım, büyük otellerde de. Açlık çektim, açlık grevi içinde. Ve tatmadığım yemek yok gibidir. Otuzumda asılmamı istediler. Kırk sekizimde barış madalyasının bana verilmesini verdiler de. altında yarım yılda geçtim 4 metrekare betonu. 59'unda 18 saatte uçtum Prag'dan Havana'ya. Lenin'i görmedim, nöbet tuttum tabutunun başında 924'te. 961'de ziyaret ettiğim anıt kabri kitaplarıdır. Partimden koparmaya yeltendiler beni. Sökmedi yakılan putların altında ezilmedim. 951'de bir denizde genç bir arkadaşla yürüdüm üstüne ölümün. 52'de çatlak bir yürekle 4 ay sırtüstü bekledim ölümü. Sevdiğim kadınları deli gibi kıskandım. Şu kadarcık haset etmedim Şarlo'ya bile. Aldattım kadınlarımı. Konuşmadım arkasından dostlarımın. İçtim ama akşamcı olmadım. Hep alnımın teriyle çıkardım ekmek paramı. Ne mutlu bana. Başkasının hesabına utandım, yalan söyledim. Yalan söyledim başkasını üzmemek için. Ama durup dururken de yalan söyledim. Bindim trene, uçağa, otomobile. Çoğunluk binemiyor. Operaya gittim. Çoğunluk gidemiyor. Adını bile duymamış operanın. Çoğunluğun gittiği kimi yerlere ben gitmedim. 21'den beri. Camiye, kiliseye, tapınağa, havraya, büyücüye. Ama kahve falına baktırdığım oldu. Yazılarım 30 40 dilde basılır. Türkiye'mde Türkçemle yasak. Kansere yakalanmadım daha. Yakalanmam da şart değil. Başbakan filan olacağım yok. Meraklısı da değilim bu işin. Bir de harbe girmedim. Sığınaklara da inmedim gece yarıları. Yollara da düşmedim pike yapan uçakların altında. Ama sevdalandım 60'ma yakın. Sözün kısası yoldaşlar, bugün Berlin'de kederden gebermekte olsam da insanca yaşadım diyebilirim. Ve daha ne kadar yaşarım, başımdan neler geçer daha kim bilir? 11 Eylül 1961 Doğu Berlin Nazım Hikmetran